Bu gece bitmek bilmiyor. Bir kuş gibi içimde sabah ve göğsümde saklı ufka kanat çırpıyor. Yeni bir sayfa açtı gönlüm. Gülüşün dokundu pencereme. Ben de bir hikaye daha yazdım. Adını Umut koydum. Diyorum ki iyi insanlara yol olmak, kötü davrananların vefasızlığına rağmen kıymetini asla kaybetmez. Kişinin ayrılması değil yaralayan, bizi biz yapan değerleri yok saymasıdır. Vefasızlar bizden ayrıldığı gün bizim iyiliğimizden değil, kendi nefislerinden beslenmeye başlarlar. Ama bilirim, her ayrılığın gölgesi güneşi benden çalmaz, çalamaz. Yalnızca kendi karanlığını taşır. Ben hala buradayım. Köklerim derinde, bir dal kesilir ama dualar yeniden filiz verir. Benden doğan bir başka dal, başka bir gökyüzünde, vicdanı ölçüsünde büyür. Onlar giderken fark etmezler ama geride bıraktıkları sevgi dolu bir grup değil. Kırk yıllık bir emek, bir dua, bir saygı, sevgi ve bir yolculuktur. Peki yoluma düşen karanlık değilse neden hala gökyüzüne bakıyorum?